Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir siteyi tanıtıyorum. Bu siteyi yeni keşfettim arkadaşlar ve gerçekten efsane bir site ve bu siteyi kullanarak çok güzel de paralar kazanabileceğiniz bir site. Bu site arkadaşlar makalehizmeti.com adı üzerinde makalelerle ilgili makale yazıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Peki makale yazıp para nasıl kazanabilirsiniz? Bunun hakkında sizlere bilgiler vereceğim ve siteyi tanıtacağım. Bu siteyi ben de yeni keşfettim ve sizler de öğrenin, makale yazın, para kazanın. Evde hani boş boş oturacağınıza yani günlük işte 50 lira 100 lira kazanabilirsiniz. Şimdi sizlere siteyi tanıtmadan önce hemen kanalıma bir abone olun ve videoyu beğenin. Aşağıda yorumunuzu yazın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Evet, makalehizmeti.com aşağıda linkini zaten görüyorsunuz. Burada hemen ana sayfa bizi karşılıyor. Her ay düzenli olarak ek gelir elde etmek istiyorsanız makalehizmeti.com'dan faydalanabilirsiniz. Gelişmiş yazar paneli, güvenilir iş süreci ve hızlı kazanç sağlamanın en kolay yolu. Yapmanız gereken tek şey kelimeleri makalelere çevirmek arkadaşlar. Burada örnek makaleleri bizlere vermiş. Burada bu tarzda örnek makaleler yazarak paralar kazanıyorsunuz. Mesela bu 200 kelimelik bir makale arkadaşlar. Finans sektöründeki gelişmeler başlığında. Gördüğünüz gibi böyle bir makalemiz var. Bu makale 200 kelime dediğim gibi iş açıklaması falan filan burada bizlere göstermişler. Burada örnek makaleleri sizlere yeniden diğerlerini göstereyim. Örnek 2 diyor mesela, kanserden korumak için neler yapabiliriz? 200'lük daha var. Burada yine 200 kelimelik dekorasyon ile ilgili. Burada dördüncüye bakalım. Bu da bankacılık sektörü ile ilgili bir 200 kelimelik bir makale arkadaşlar. Burada bilgiler alabiliyorsunuz. Yazarlık süreci nedir, nasıl yazar olunur demiş. Burada hemen sağ kısımda yeşil butona basarak yazar başvurusu oluyorsunuz arkadaşlar. Burada bilgi alın sayfasını detaylıca okumanız gerekiyor. Ardından örnek makale yazıyorsunuz. Örnek makaleleri mutlaka inceleyin. İş yazmak ile ilgili belirli kurallarınız ve makale düzeni mevcut demiş. Burada sizler dediğim gibi bunları okuyorsunuz. Basit, bunları yapabilirsiniz gerçekten. Para kazanmak istiyorsanız bunları halledebilirsiniz. Burada ödeme ve ücretlendirme diyor arkadaşlar. Burada makale fiyatları 100 kelimeye 1 TL tekabül ediyor. Burada 500 kelimeye 5 lira demiş. Aynı zamanda seviye artışı sağladığında 100 kelimesi 2,5 lira ile 3 liraya kadar bulabiliyor arkadaşlar. Gerçekten iyi. Burada limitleri var arkadaşlar. Ödeme size gönderilen bilgi dosyasında belirtildiği gibi alt ödeme limiti 200 lira demişler. Her ayın 1 ile 31 arasında alt limit almış yazarlar para çekme talebinde bulunabiliyor demişler arkadaşlar. Burada bir sürü sizler de inceleyebilirsiniz buraları. Burada kayıtlı yazar sayısı diyor. Uzman editör sayısı ve bugüne kadar yapılan 324 bin liralık ve ödeme varmış arkadaşlar. Sizler de burada çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Eğer sizler de istiyorsanız aşağıya linkini bıraktım. Hemen bir yazar başvurusu yapabilirsiniz. Yazarlık sürecini sizler de burada iyice okuyup yapıp başvuruda bulunabilirsiniz. Bundan sonra eğer kabul olursa yazar girişinden sizler de işlerinizi alıp para kazanmaya başlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve para kazandıran bir sistem. Aşağıda linki var. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer günü görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.